Kirpede herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa.
Ben Utku.
Ben Bedirhan.
Bugün arkadaşlar Alaska mapindeyiz. Yine bir Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırız bu elde. İlk maça kalırız.
Hı.
Aynen Tiger solundayım.
Ortaya dalacağız bakalım.
Bu arada Taha, o mikrofonu mu kapalı?
Tamam, dur dur. Hadi başlayalım.
Ben mikrofonumu kapalı tutacağım. Bir ses gelmez
O Flames kılıç.
olabilir.
Taş kılıcım da var birine.
Köprü. Sağ benim.
Oraya alma Taha. Neyse oraya da alma.
Oraya mı?
Ya da al.
Ya benim rotaya gel.
Almışlar ya.
Oltamla kılıcım var tamam.
Oğlum beni bekleyin lan. Hiçbir şey yok elimde.
Yalnız Taha TNT'sini patlatma. Sen getir adını. Deathmatch'te yine öyle bir şey yapma.
Evi ben alırım.
Alırsa.
Yapamaz. Ha yapamaz çünkü
Aa adam.
Sef senin var mı?
eğer bir daha yaparsak kanaldan atılma sebebi.
Sef al şunu Sef.
Eyvallah. Adam geldi.
Ölmedim.
Çık, bende şey var. Flames kılıç var.
Bende de lag oldu.
Aldım.
Eyvallah.
Oğlum hiçbir şeysiz zaten.
Gel yukarı çıkalım.
Bende süper zırh var şu an.
Gel kuleye çıkalım. Hiç zırhsızım şu an.
Senin orada biri mi var bizde mi bakalım?
Ben olta verilir.
Aynen biri var. İsmini görüyorum.
Arkamda mısın Sef?
Evet ismini görüyorum, biri var. Ben zırhsızım kanki, sen de al.
Aa, bu Sefa Altun galiba. Bir dakika.
Rekviz şey mi?
Hı.
Aynen o.
Ha bu şey. Bu direkt vurdu ya. Bak vuracak da bu.
11 birine diamond kılıçla oltam var.
Ben Diamond kılıcı isterim de benim Flames kılıç var.
Tamam benim rotaya doğru ilerleyin kanki.
Oğlum bir dakika, ben evin üstünü alıyorum. Aa, altın zırh be.
Daha evde misin?
Yok ama evin üstü dediği şey şu. Neydi onun adı?
Ha tamam o evde. Oradan aşağı gelin kanki, benim bütün secondary'lerim dolu.
Şey,
Video çıkma olasılığı daha fazla.
Bedo senin ha, Taha galiba.
Yani
Taha, evet Taha.
Utku, Kaan'ı bekler misin?
Hı?
Arıyor da.
Kim?
Kaan.
Olmaz.
videodayız şu anda kanki.
Özür dilerim, pardon arkadaşlar.
Ama ben o şeye doğru geliyorum. Siz de oradan aşağı doğru inin kanki.
Lan.
Bedo.
Ay geliyorsun.
Bedo.
Utku. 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 <laughs> Kanki spam yapma dur. Aa arkada adam var. Ha Trigger tamam. Al kanki.
Sağ ol.
Ya ben zırh bıraktım, onları alsanıza ya.
Ben seni süper zannettim. Tiger bakayım sana. Gel al şunu. Gel kanki. Dur şuradaki chest'i açmayı unuttum. Al şunu Tiger. Tiger diyorum ya. Attım bak. Hep. Hop. Ha, Sefa'yı dizdik şimdi. Sıra Utku'da. Utku senin neyin yok? Neyin eksik?
Valla zırhım birazcık kötü yani.
Adam var Utku senin orada.
Ayaklığım hiç yok.
Utku.
Efendim.
Neredesiniz?
Oğlum senin orada adam var.
Ha, tamam görüyorum arkam.
Ben en çalışılan yere doğru gidiyorum.
Ha o zaman oha bu başka adam gel.
Tamam kanki çık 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 ben dalayım ona.
Kaçıyor şu an benden. Buzlu yerdeyim.
Arkandan bu tat.
Arkamdasın değil mi?
Hı. Öldür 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 öldür. Allah dondu bende. Öldür öldür. Vur bana. Şaplaklayacağım şimdi. Tam zamanı hadi. Canın azsa geri çekil.
Yok yok.
Biraz hızlı vurdum. Adam orada takılacak. Demedim mi ben? Oo. Aa. Dur jitter click yaparak hani.
Açı yapıyorum.
Şimdi oğlum oltam var. Sen bittin oğlum. Seni köşeye sıkıştırırım. Ça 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 ça. Adam şeye gitti ya. Aa, adam ölecek. Oğlum vursam ölecek.
İndir
Neredesiniz?
Biz yoldayız kanka şu an.
Yoldayız. Şeyde Enchant'ın oradayız.
Ben oraya yakınım.
Adam kovalıyor şu an. Önüne çıkarsan süper olur.
Gelmeye çalışacağım şimdi.
Of. Şuradan yemek yiyeyim ya adam. Sen geç kanki.
Abi bütün chestleri almışlar galiba map'te.
Adamın önünü keseceğim.
Birine elmas kılıcım var.
Ben
Oğlum, Utku adamın önünü kesiyorum şu anda.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Gel.
adam kovalıyoruz Taha, bir dakika yoldayız.
O adamın önünü kestiydim de tam. Öldür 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 öldür. La lag oluyor bende ya. Kanki vursan ölecek adam. Ver.
Oğlum vuramadım ki.
Bana vur bana bana.
Oğlum.
Arkamızda adam var.
Oha!
Çık.
Oğlum çok kişi geldi biri.
Oğlum beşli team galiba var.
Peki gel Utku arkandayım ha önündeyim.
Ha, oğlum o adam mıydı?
Ortadayım, neredesiniz?
Onlar bizden, biz o adamları kovalıyorduk.
Aldım adamı, aldım.
Helal tamam.
Oğlum ben o adamı bayağı bir vurdum, kaçtı sonra.
Tamam Utku Tiger geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Hani oğlum?
Tamam onu ben alırım.
Arkanda, tamam.
Ve de boost atıyorum bak.
Arkanda adam var. Ha, Utku'ymuş. Utku bana elmas atsana gelip.
Zehir attı ya.
Attım oraya. Yola attım bak.
O adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Elmas kılıcı mı?
Kaçın ikili team. Bana zehir attı.
Evet.
Oğlum ben nasıl bulacağım onu şimdi?
Aldım aldım, geri aldım elini. Al.
Bekleyin ya. Ben altın elma falan yedim oğlum, canım çok az. Tamam çıkın tamam. Al onu Sef. Adamlara girelim. Efşa patlattım bir. Ortada kalalım ya. Benim şu anda elim acıyor be. Arkamızdan adam geliyor. Adam geliyor. Ender Pearl attı. Öldür öldür öldür. Dur şurada. Utku öldür öldür öldür.
Ha şu mu?
Aynen aynen.
Kendine zehir attı.
Helal. Ayakkabı olan var mı?
Oğlum atmayın şu oku. Yayı işte. Ayaklık atmışsın az.
Bir dakika ya. Şu zinciri giy.
Oha bayağı bir şeyim var. Altın.
Ana boşalma.
Aman.
39 tane okum var.
Hatırlıyor musun? <laughs> Ateş.
Kanka şunları yakın.
Aa deathmatch başlıyor.
Oğlum şurayı yakın bak.
Aynen oh be video çıktı. <laughs> Üçümüz adam tek.
Hadi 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 hadi.
Onu da öldürürsek.
Adam tek.
Evet biz. Oğlum bizden herkes ölmüş.
Arkamızda adam bilmiyor. Bize vurmaya çalışıyor.
3 kişi kalmış bizden sadece.
Tamam ben onu sıkıştırıyorum. Arkamda gelen siz misiniz?
Kim kimle kapışacak? Sef al şunu, Sef al şunu.
Bir dakika oğlum.
Ya siz ikiniz kapışın, ben de Sefa'yla kapışayım. Allah ben düştüm.
TNT koydu kendine.
Gerçekten mi?
Aha. O evet düştüm oğlum, öldüm.
Ah be.
Adam kendine TNT koyup duruyor.
Ya bu kadar. Aynen aynen.
Noob'un teki. Sıkıştırıyorum şimdi.
Oğlum ya yemeği olanlar mı?
İşte
Benim bir kalp sonra
adam kendine TNT koyup ölüyor, geri zekalı ya.
Kanki dur.
Adam geliyor ortada.
Bunun kadar Minecraft'ta gördüğüm en noob oyuncu.
Oğlum şu anda ikiniz de tam ortada buluşuyorsunuz biliyor musun? Adam kaçtı. <laughs> Adam mal ya.
Sıkıştırmaya çalışıyorum da.
Adama bakayım noob mu değil mi?
Gel la gel. Ok da kullanamıyorum.
Oo noob'un önde gideni. Oh oh. TNT'si de yoksa lan. Tiger hadi. Hadi koş.
Adamın dibindeydim, alamadı beni.
Hadi önünüzü kesin de oğlum, o adam berabere bırakmaya çalışıyor hadi.
Ben önünü kesiyorum şu an. Geri atmasa önündeydim şu an.
Aynen aynen oradan bas. Bas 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 bas.
Aa aşağı düştü.
Tamam.
Düşecek. Hayır orada bekliyor, shift dedi adam. Oranın altına geldi, shift dedi.
Hani lan nerede?
Ama o köprünün hemen altı.
Ha ha görüyorum.
Helal düşür. Oğlum şu anda tam altında şey Utku.
Ölmedi gitti la.
Olta atıyorum. Düşürdüm.
Ha, aşağı at. Düşürdün helal. Okla onu şimdi sonra birini
O moklayın şu adamı. Ya al işte oğlum
beraber.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
bunu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlamayı unutmayınız. Hoşçakalın.